Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Bugün ayın on dördü. on dakikalık bir video çekeceğim. Evet, iQOption'dayız şu an. Ee, bugün aslında büyük bir gün. Akşamleyin e, saat yediyi çeyrek geçe bu Amerika'daki artık teşvikler açıklanacak. Ondan sonra akşam gece dokuz ona doğru, dokuz dokuz buçuk ona doğru onunla ilgili bir video çekeceğim arkadaşlar. Onun duyurusunu buradan yapmak istedim. Ee, dünyada her yıl, özellikle bu önümüzdeki yıl, yani bu yıl ve önümüzdeki iki bin yirmi beş yılına kadar gümüş ihtiyacının çok fazla arttığı söyleniyor. Elektrikli otomobillerin e, üretimi dolayısıyla o da gümüşe yarayacaktır. Onu akşam yine detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar burası iQOption. Burada demo hizmeti alabilirsiniz. E, ikili opsiyon yapıyoruz şu an. Bunun forex kısmı da var ve iki, e, kripto para kısmı da var. E, buradan herhangi bir demo hizmeti alıp e, işlemler yapabilirsiniz. Ancak bu bir yatırım tavsiyesi değil, eğitim amaçlı, grafik okuma eğitim amaçlı. Dileyenler bunu yapabilir. Güzel paralar kazandırıyor. Bugüne kadar ben yedi sekiz yıldır bu işleri yaptım. E, gösterdiğim bu metotlar basit olabilir. Çünkü basit olan iyidir yöntemini aman gelmişken, ama bakın tam da gelmişti. Buradan giriş yapacaktık normalde. Basit ve kolay yöntemleri seçiyorum herkes için. Bu yöntemde neyi seçtik? Bu yöntemde bir tane S M A beş sarıyla gösterilen, bir tane yirmi bir S M A yine maviyle gösterilen Mehdi aynı olduğu gibi bıraktık. Bir de parabolik açtık. Bunların hepsini bu popülerden bulup tek tek tıklayıp açabilirsiniz. Ve platformumuz bu şekilde oluşur. Şimdi e, biraz yatırım yapalım. Gerçek hesabımızda olduğumuzu görüyorsunuz. Bu videolarla ilgilenmiyorsanız arkadaşlar e, bunları izlemeyebilirsiniz. Ancak ilgilenen insanlar da var. Bunu yakın bir zamanda başka bir platforma taşıyacağım. Orada sadece bu videoları çekeceğim. Şimdi buradan bakın sarı maviyi kesmiş. Mehdi de buradan al vermiş. Alıp gidiyoruz, yürüyoruz. Ama daha erken bir zamanda kesmesi daha bizim için iyi olabilir. Onun için başka bir çift bakacağız. yüzde seksen ödeme olan. E, platformu bir dakikada bakmaya özen gösterin. Mesela şurası gayet uygun. Yeni bir mumdan girebiliriz. Zamanı buradan ayarlıyoruz. Hiç bakmadan girdim. İsterse düşüş olsun. Çünkü benim için parametreler yukarı doğru işaret ediyor. Gelmezse ne olacak? Gelmezse ikinci bir adımda bunu almaya çalışacağım. Biraz katlayarak almaya çalışacağım. iQOption ülkemizde kaç yıldır var? iQOption ülkemizde yedi sekiz yıldır var. E, rahatlıkla linkleri açılıp işlemler yapılabiliyor.
Arkadaşlar yeşil kazanıyor, kırmızı kaybediyor anlamındadır. Kısa vadeli işlemler açıyorum ben. Basit böyle yöntemler buluyorum ve onlara göre işliyorum. Basit olan iyidir. Çok karmaşık şeyler insanın kafasını karıştırabiliyor. Yani sarı mavi yukarı kestiğinde ve mavi parabolik aşağıdan açtığında, bu da M A C D'de al verdiğinde, bakın mavi kırmızının üstünde bizim için giriş pozisyonudur. Bu ağız buradan ne kadar uzak açılırsa o kadar benim için iyi. Bakın geldi. Hemen bir tane daha alacağız. İşlem az öncekini kazandı. Arkadaşlar onu söyleyeyim size. Bakın şurada hemen görebilirsiniz. Bunlar yaptığım işlemler. Kırmızılar kayıp, yeşiller kazanç anlamında gözüküyor. Çok büyük bir şu an iniş görüyorsunuz. Önemli değil. Bir dakikalık platformda bakıyoruz. İniş çıkışlar olabilir. Genel seyre ben bakacağım. Sarının burnunun maviye çok yaklaşmasını istemiyorum, arzu etmiyorum. Şimdi otuz saniye var ki ikili opsiyon için otuz saniye büyük bir zaman. Şimdi bu düzeltmesini yapacaktır. İkinci şeyde şu bu kadar mum aşağı inmez, uzamaz. yirmi dolar koyacağım. Bunu kaybetti farz ediyorum. İkinci adımını yirmi dolar koyup bu uzayan mumdan tekrar karımı almaya çalışacağım. Bu bir miktar geri çekilecektir bu mumda veya diğer mumda. Göstergeler hala sarı mavinin üstünde. Parabolik halen alttan açılıyor. Bunu kaybetti. Şimdi açtık. Düzeltmesini yapıp bize istediğimiz karı verecektir. Önceki zararımızı çıkarttığımız gibi yeni bir kar da alabileceğiz. Yalnız şurada parabolik yukarıdan açmaya başladı. Sarı da maviye yaklaştı. Bir an önce buradan kurtulup buradan kurtulup çıkmamız lazım. Çünkü sarı aşağı doğru geliyormuş gibi gözüküyor. Yani ters tarafa doğru artık e, kısa pozisyona doğru, aşağı pozisyona doğru gidecek. Şimdi buradan alabileceğimiz bir kar bizim buradan çıkmamıza vesile olacak. Çünkü tehlike artmaya başladı. Tehlikenin artmaya başladığını parabolikten, sarının maviye yaklaşmasından ve M A C D'nin de artık gitgide ben aşağı doğru keseceğim, mavi kırmızıyı kesecek demesinden anlıyorum. Altın dolar e, yorumlamaya devam edeceğiz. Akşamleyin önemli bir zaman. Bu altın bir türlü çıkmadı. Yani bu teşvikler de bu altınları artık çıkarmazsa ne çıkarır gümüşü ve altını? Bakalım akşam yediden sonra bakın işte geldi. Dediğimiz gibi hiçbir mum sonsuza kadar aşağı gitmez ve yukarı gitmez. E, bu teşvikler de bu altını ve gümüşü çıkarmazsa ne çıkaracak diye düşünüyorum. Arkadaşlar bakalım akşam yedi çeyrekten sonra e, bu e, nasıl bir durum arz edecek? Yarından itibaren artık ve aslında yirmi Ocağı beklemek lazım. Tam olarak yirmi Ocak'tan sonraki zamanları beklemek lazım. Dediğim gibi tehlike boyutu artmıştı. İşte aşağı doğru artık giden bir yer görüyorsunuz. Artık aşağı çalışacağız belki de, bakalım. Şunu bir tekrar, yani bir dolara da olabilir şöyle ama Bir, bir sekiz dolar koyayım ben yine. Tam da bakın sinyali verdiği zaman beraber işlemi nasıl açtığımızı göreceğiz. Sarı maviyi kesmeye doğru gidiyor. Mehdi al verdi zaten, şey, sat verdi zaten. E, mavi kırmızıyı kesti. Bunun da iyice bir kesmesini bekliyorum. Bir dahaki mumdan bunu girebilirim. Ve kesti. Girdim hiç bakmadan. Bir dakikalık işlem buradan ayarlıyoruz. Bir dakika kaldığını. Şu iki dakikalık işlem, şu üç dakikalık işlem, şu dört dakikalık işlem, şu beş dakikalık işlem ve daha uzun vadelerde de burada on beş yirmi dakikalık yarım saatlik işlemler açılabiliyor. Bu bunu kesti diye hemen ilk etapta, ilk anda hepsi gelmeyebilir ama ikincisinde, üçüncüsünde böyle gittiği müddetçe bize dört beş adım, altı adım, yedi adım gibi bir fırsat verecektir. Mehdi'nin e, sat verdiğini görebiliyorsunuz ve buradan da sarının maviyi kestiğini görebiliyorsunuz. Ha, gelir gelmez ikinci adımda temin yaptığımız gibi işlem yapacağız. Son on sekiz saniye kaldı. Son on saniye, son düzlük bunlar da her zaman önemlidir. Bakın terse doğru döndü. Ben hemen ikinci işlemi açıyorum. Bu işlerde kaybedenler ikinci işlem, üçüncü işlemi açamadıkları için korku ve panik içinde oldukları için kaybediyorlar arkadaşlar. Onu söylemem lazım. Tekrar birinci işlemi kaybettik. Yine bir yirmi dolar koyduk. Olmadı. Üçüncü işlemden alabilirim. Çünkü genel pozisyonum benim için aynı. Pozisyon aynı şekilde devam ediyor. Bana sat sinyali gönderdi. E, grafiğe göre gidiyoruz. Çok kısa minimal vadelerde gittiğimizi görüyorsunuz. İkincide de gelmezse ne yapacağımızı beraber inceleyeceğiz, bakacağız. Şu an otuz saniye kaldı ve mum yukarı doğru hareketlenmişe benziyor. Göstergeler bu şekilde de olsa tabii inişler çıkışlar olacak. Normal. Son on saniyeye girdik. Ben burada bir ayarlama yapayım. Bir yetmiş dolar ayarlayayım şuraya. Karımı artık almak istiyorum. Bu üçüncü adım. Genelde dört adım veririm bunlara. Yani dört kere de almasını hedeflerim. Bazen artı bir, artık o da e, kişinin kendi inisiyatifinde. Sarı bakın yine boynunu yukarı doğru çevirmeye çalışıyor. Maviye yaklaşmak istiyor ama Mehdi'de ve parabolikte henüz bir o tip bir düzeltme, o tip bir görünüş yok. Şu an gerçek bir platformda gerçek bir yatırım izliyorsunuz. Bunu yaparken ikili opsiyonların riskli sistemler olduğunu, para kazandırabileceği gibi para kaybettirebileceğini de bilmeniz lazım. Bu uyarıları yapıyorum arkadaşlar.
otuz saniye gibi bir zaman kaldı. Göreceli iyi bir zaman. Mum yukarı doğru gidiyor bu sarıdan ötürü. Henüz diğer işaretlerde bir tutum bozukluğu yok. Son beş saniyede alabilir de alamadı. Şimdi biraz artık risk alacağız. Bunu kaybetti. Dördüncü adım atalım. Bu sefer artık almayı planlıyorum. Umarım öyle olur. Sarının bakın çizgisi aşağı indikçe, ortalamanın, beşli ortalamanın maviden uzaklaştıkça e, gidişatın da aşağı doğru olduğunu görebiliyoruz. üç mum yukarı çıktıktan sonra bir mum da bize bir e, kazanç alma fırsatı sunacakmış gibi gözüküyor. Ama hiçbir şey sonlanmadan, mum sonuna vurmadan bunu bilmemiz mümkün değil. Bir demo hizmeti alınabilir. Forex piyasasıyla ilgileniyorsanız Forex bölümü de var arkadaşlar burada. Aşağıda linklerimiz bulunuyor. Dileyenler tabii ki yatırım tavsiyesi değil. İlla ki yapın demiyorum. Sizlerin bileceği iş, bu gibi işlerle ilgileniyorsanız, ilgi duyuyorsanız, risk faktörlerini de göz önüne alıyorsanız bu işler yapılabilir. Ve işte dördüncü adımda gelmiş oldu. Önceki zararları da çıkararak bir kar elde etmiş oldu arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Akşam diğer e, dolar ve altın ne olacak videosuyla karşınızda olacağım. Hoşça kalın.